Hanımefendiler, beyefendiler, turnike tüm hızıyla devam ediyor. Unutulmayanlarla yarışıyoruz. Mavi masa ve turanj masa. Şimdi çok güzel, çok eğlenceli bir bölüme geldik. Bilenler dönecek, bilemeyenler yerinde öyle kalacaklar. Burada kalma rekoru 2,5 ayla Kuşum Aydın'da. Ona göre.
Allah'ımıza bin şükürler bacım.
Bunu egale edersen rekor sende olacak. Sorular gelsin. Ay bugün parfüm de çok güzel kokuyor. Aman, Kırşehir'in yerel kokusu.
Teşekkür ederim.
Amanın. Evet, işte sorularımız burada.
Demek parfüm sponsoru buldunuz.
Daha bulamadık.
Parfüm
Bulamadınız.
Daha bulamadık.
arıyoruz. Parfüm sponsoru alıyoruz.
Arıyorum.
Benim bir parfüm sponsorum var. Düzce Tütün Kolonyası. Bayılırım. Teşekkürler. Çağrışım. Bir kelime söyleyeceğim, soracağım. Ne çağrıştırdığını söyleyeceksiniz ama kim önce basarsa. Tabii ki burada refleks de önemli.
Nuri abi basar. Tecrübe abi, ilk önce o basar.
Evet, Nuri Alço daha önceden Yavuz'a gazoz verdi.
Hafif böyle bir iki görüyorum ama nereye basacağım bilmiyorum Nuri abi.
Bakacağız.
İşte kelime ne çağrıştırıyor? Korkuluk.
Pasaport.
Pasaport. Korkuluk.
Korkuluk mu dedik? Ben konsolos anladım ya.
Konsolos değil, korkuluk.
Söyleyeyim mi?
Pasaport. Korkuluk.
Karga.
Karga. Korkuluk.
Bahçe.
Bahçe. Korkuluk.
Kuş.
Kuş. Korkuluk.
Bostan.
Bostan. Herkes unutmuş bostanı. Öyle değil mi?
Kaydı gitti gözümün önünden.
Bütün zebzeleri mebzeleri biz bostandan alırdık.
Doğru.
Tabii.
Hatırlıyorsun değil mi?
Ba gel bostana gel.
Ya. Evet. Kelime neymiş? Haylaz.
Yaramaz.
Yaramaz.
Bildiysen basacaksın. Önce bilen basacak. Para. Para.
Kasa. <laughs> Kasadan gidiyorum bu.
Kasa.
Banka.
Banka. Para.
İş insanı.
İş insanı. Para.
Ekonomi.
Ekonomi. Para.
Koçan.
Koçan. Para.
Çek.
Çek. Yaklaştı. Para.
Banknot.
Banknot. Ay. Ay, araban var mı?
Ya. Var.
Bunu bilirsin muhakkak. Kim önce basacak bakalım.
Tamam.
Dikkat. Benzinci.
Depo.
Depo. Benzinci.
Pompa.
Pompa.
Evet. Ne bileyim yani pompacı.
Pompa.
Pompacı. Bana ne?
Ne oluyor ya?
Hiç ümitli gelmedi oraya ama Lara, ben dedi nasıl yapacağım dedi ama direkt benzinciye pompa dedi. Şimdi geliyor bakalım kelime neymiş? Kim önce basacak? Pergel.
Ne?
Pergel.
Bastım bile ben.
Anlamadım.
Pergel.
Pergen.
Pergel.
Pergel.
Ne demek pergen?
Pergel.
Pergel vardır
Pergel.
He?
ya böyle.
Pergel vardır ya.
Ha,
Pergelle.
Bastım ben.
engineer.
Ne?
Engineer işte çizim yapıyorlar ya. İç mimar.
Çizim, çizim.
İç mimar, hayır ya.
Pergel.
O bizi kaybettirir ya.
Açı.
Cetvel, cetvel.
Açı.
Ha.
Pergel.
Cetvel.
Cetvel. Pergel. Yaklaştı bak.
Daire.
Daire. Pergel gibi bir şey o da kullanılan. Pergel.
Daire çizerler genelde, daire.
Çize çize anamıza ağladık.
Evet ya.
Canımızı.
Dedim, dedim, dedim.
Kağıdın üstüne bile mi çizdirdim?
Daire.
Geometri.
Pergel.
Eş açı, eş açı.
Ya ortaokulda vardır ya ya.
Eş açı. Açı söyledin mi açı?
Pergel tabii yani.
Yanında bir iki tane daha vardır böyle.
Açı söyledin mi?
Derse onlarla gireriz.
Gönye.
Gönye.
Ne?
Pergel'le gönye alakasız mı? Ne Allah?
Yok değil. Değil.
Bilebileceğim kelimeler please.
Geliyor. Aa, çok güzel. Tam senlik bir soru.
Ya.
Bir adaya gitsen, yanına 3 şey alsan ne alırsın?
Hı. Zıpkın. Balıklan zıpkın.
Zıpkın,
Tamam. Ondan sonra ateş.
ateş, çakmak, kibrit.
Çakmak evet falan. Ondan sonra bir de üşümeyeyim diye. Yok yok şey pala alırdım. Pala. Üç şey tamam.
Anladım. Kendini korumak için.
Tabii zıpkından balığımı tutarım. Ondan sonra daha önce kocaman balık vurdum. Şu kadar.
Hadi canım.
Evet tabii.
Korkmadın mı?
Yok ben çok seviyorum dalmayı küçüklüğümden beri. Babamla dalardım. Bir de Berkant beni çalıştırıyor.
Ay,
Öyle.
ben var ya denizin dibine bakamam korkudan.
Ya ben çok seviyorum ya balık tutmayı.
Öyleyimdir ben. Hayatta yüzmeyi çok severim ama denizin dibine nedense bakamam.
Ben de denizin dibine kadar dalmayı seviyorum. Mağaraların içine kadar.
Allah tependen baksın inşallah.
Bayılıyorum.
O zaman kelime geliyor. Ada.
Ada. Deniz.
Deniz. Ada.
Palmiye.
Palmiye. Ada.
Güneş.
Güneş. Ada.
Issız.
Issız. Dikkat. Aa, bunu da bilemezsen yani Yavuz.
Bakacağız abi.
Kim önce basacak?
Rakip çok dişli ama inandık.
Ya. <laughs> Bakacağız.
O zaman soru gelsin. Dansöz.
Oryantal.
Oryantal. Dansöz.
Dansöz. Zenne.
Zenne. Dansöz.
Dansçı.
Dansçı. Dansöz.
Şantöz.
Şantöz. O biraz söyler. Oynama. Dansöz.
Göbek.
Göbek. Dikkat. Kim önce bas? Bana bak. Kuşum Aydın gibi kalacaksın orada galiba.
Ben giderim abi.
Soru geliyor. Kim önce basacak?
<laughs> Şahsen.
Ben Özbekim ha, ona göre bilmesen.
Evet.
Ben kaçar.
Kelime emzik.
Bebek.
Bebek.
Ben Nuri abiyi bekliyordum zaten.
İşte Yavuz ve Nuri.
Babalar.
Babalar, soru geliyor. İşte kelimemiz ne çağrıştıracak? Pist.
Yarış.
Yarış. Pist.
At.
At. Pist.
Uçak.
Uçak.